Merhaba, programımıza hoş geldiniz. Bugün sizin de yakından takip ettiğinizi bildiğimiz Aydem Enerji yani AYDM kodlu hisseyi konuşacağız. Başlamadan hemen hatırlatalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Analizlerimizden ilk siz haberdar olun. Şimdi Cuma kapanışına baktığımızda hisse 18 lira 99 kuruştu. Çok minik bir artış, %0,37. Ama asıl konuşulan konu o 17,5 lira civarındaki dipten verdiği tepki, değil mi?
Evet, o dipten dönüş önemli bir sinyal tabii. Bir hareketlenme var.
Peki şimdi herkesin aklında şu soru var. Bu acaba daha büyük bir yükselişin başlangıcı mı yoksa sadece hani bilanço yaklaşıyor ya onun öncesi bir hareket mi?
İşte orası biraz karışık. Yani göstergeler tam olarak aynı şeyi söylemiyor. Hemen iyimser olmak için biraz erken olabilir gibi. Temkinli olmak lazım.
Tekrar edelim. Bu sohbetteki yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Kendi kararlarınızı kendiniz vermelisiniz. Peki teknik tarafa biraz daha girelim o zaman. Elimdeki verilere göre RSI yani göreceli güç endeksi 59 seviyesinde.
Hı hı.
Yani kritik 50 eşiğini geçmiş. Bu alıcıların yavaş yavaş devreye girdiğini gösteriyor. Ama henüz aşırı alım bölgesinde de değil. Sanki biraz daha gidecek yeri var gibi. Ne dersin?
Evet, 50'nin üzeri olumlu, alıcıların güçlendiğini gösterir ama dediğin gibi aşırı alım yok henüz. O açıdan fena değil.
Bu arada analizlerimizi beğeniyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız da bizim için çok değerli ve tabii ki abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Peki ya CCI, Emtia Kanal Endeksi? O 153 ile coşmuş resmen.
Evet, CCI 100'ün üzerinde, hatta 153 bayağı yüksek.
Bu hisseye sağlam bir para girişi olduğunu mu gösteriyor direkt?
Yani evet, momentumun güçlü olduğunu, para girişi olduğunu teyit ediyor bu ama 153 gibi seviyeler biraz piyasanın kısa vadede aşırı ısındığına da işaret edebilir.
Ama?
Ya bir düzeltme riski de taşıyor olabilir bu durum. O yüzden tek başına CCI'ye bakıp tamamdır demek doğru olmaz.
Anladım. Yani teknik göstergeler biraz hem evet hem hayır diyor gibi.
Biraz öyle, evet. Belki de bu momentum bilanço beklentisiyle de ilgili.
Evet, oraya gelelim. Piyasada çok net bir üçüncü çeyrek bilanço beklentisi var Aydem için. Hatta bazı kurumların iş yatırım falan, özellikle şirketin bu yenilenebilir enerji potansiyeli nedeniyle 40 lira üzerinde hedef fiyatları olduğu konuşuluyor. Bu bayağı iddialı bir rakam.
Kesinlikle. O beklenti fiyatlanıyor olabilir.
Cuma günü Borsa İstanbul'da fena değildi. %1,24 artışla kapattı. Rekorlara yakın seyrediyor. İçeride hava pozitif gibi sanki.
İçeride evet, hava olumlu görünüyor ama küresel tarafa da bakmak lazım. Cuma günü global piyasalar pek iyi değildi. Özellikle Amerika'da teknoloji hisseleri düştü. Harcama endişeleri falan var.
Yani dışarısı pek desteklemiyor durumu.
Pek değil, evet. Bir de unutmayalım, yarın yani pazartesi TÜİK enflasyon verisi açıklanacak. O çok kritik.
Beklenti ne yönde?
Piyasa beklentisi yıllık enflasyonun %33 civarına hafif bir gerileme göstermesi.
Eğer beklentiden iyi gelirse piyasa rahatlar ama tersi olursa baskı artabilir TL varlıklar üzerinde.
Anladım. Brent petrol de 64 dolar civarında, o da enerji maliyetleri açısından önemli tabii.
Kesinlikle onu da izlemek lazım.
Peki, tüm bunlara bakınca Aydemkil hangi seviyeler kritik? Nereye dikkat edelim? Kısa vadede sanki 19,5 lira ilk direnç gibi duruyor, değil mi? Orayı aşarsa belki 20-21 liralar konuşulabilir.
Evet, 19.50 önemli bir eşik. Üzerinde kalırsa dediğin gibi 20-21 potansiyeli açılabilir.
Geri çekilmelerde nereye bakacağız? 18 lira ve tabii o tepkinin başladığı 17,5 lira destekler herhalde.
Aynen. 18 ve özellikle 17.50 önemli destek bölgeleri. O dipten kalktığı yer.
Yani bilanço gelene kadar bu 17,5-19,5 bandında bir hareket görebiliriz belki de.
Çok muhtemel. O aralıkta dalgalanması beklenebilir. Tekrar hatırlatalım ama bunlar sadece seviye tespiti, yatırım tavsiyesi değil.
Kesinlikle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim tekrar.
Şöyle bir özetlersek, dipten bir tepki var, güçlü bir bilanço beklentisi var, bazı teknik sinyaller olumlu, bunlar cepte. Ama diğer yanda CCI gibi aşırı ısınma sinyalleri, küresel riskler, enflasyon verisi belirsizliği var. Yani tablo biraz dengeli, karar sizin risk algınızda kalıyor.
Bu detaylı analiz ve yorumların yatırım tavsiyesi olmadığını bir kez daha vurgulamış olalım.
Peki, o zaman akıllarda şu soru kalsın belki. Ya o kadar beklenen bilanço, piyasanın bu yüksek beklentilerini karşılayamazsa, o zaman teknik göstergelerin işaret ettiği o düzeltme riski ne kadar derinleşebilir?
İşte bu düşündürücü soruyla bugünkü incelememizi noktalayalım. Bir sonraki analizimizde tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.